Hello arkadaşlar. Şimdi if clause anlatacağım sizlere. Kaç tane if clause vardı? Aslında temelde dört tane var. Sıfırdan başlıyor. Sıfırla biri aynı şeye koyalım. Ne gerek var? Bir de üç koydum. En çok takıldığınız yer şu iki zaten. Sıfırla birde ne yapıyordum şimdi? Teknik kuralları vardı gramer olarak. If'imi koydum. If'ten sonra geniş zaman present simple'da bir cümle koyuyordum. Arkasından ne yapıyordum? Temel cümleye, asıl cümleme gene present simple bir cümle koyuyordum. Yani bunlar genel geçer, yüzde yüz doğruluğu olan şeylerle kullanılıyordu, değil mi? Bu sıfır. Bir de birin versiyonu var. Onu da yazalım. If'li cümleye present simple koyuyordum. If'ten sonraki temel cümleye ne yapıyordum artık? Will koyuyordum, can koyuyordum, should varsa should falan artık koyabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Hemen bir tane örnek verelim mesela. Şu sıfıra bir örnek verelim. Çektim şuradan sıfırı. En basic cümle hepiniz duymuşsunuzdur. Suyu ısıtırsan kaynar. If you neydi? Kaynat, ısıtmak, kaynatmak. Suyu kaynatırsan buharlaşır. Suyu ısıtırsan kaynar. Doğrudur. Önce ısıtalım. If you heat the water, ne diyorum? It boils, değil mi? Kaynar. Şimdi bu temel, değil mi? Genel geçer yüzde yüz doğruluğu olan bir şey. Yani aynı şekilde suyun yüz dereceye ulaştığı zaman kaynayacağı gibi. If the water reaches one hundred degrees Celsius, degrees artık neyse. Ne diyorsunuz? It boils diyorsunuz. Bunu değiştiremezsiniz arkadaşlar. Anca Mars'a falan çıkmanız lazım ki değiştirin. Değil mi? Bu derece anca o zaman değişiyor. Bir tane de bire örnek yazalım. Şimdi bir biraz daha kişisel şeylerle kullanılıyor. Şöyle olursa şöyle olacak kesin falan. İşte ne diyorsunuz mesela? Ben bu sınavı geçersem babam bana araba alacak ya falan diyorsunuz, değil mi? Nasıl yapıyorsunuz? If I pass this exam, ne diyorsunuz? My father will buy me a car. Babam bana araba alacak. Kesin yani, eminsiniz, belki kredi çekti alacak, tamam mı? Bunlar da emin olmanız lazım. Bunlar kolay olan. Şimdi aslında zurnanın zırt dediği yer neresiydi? If clause iki idi. Çünkü burada hayali şeylerle kullanacağım bunu. Hayal kuruyorsunuz. Gerçek değil yani. Belki hani bir olasılık olur tabii, neden olmasın. Hayal kuracaksınız. Şimdi e ben burada geniş zamanı kullandıysam buraya elimde ne kalıyor? Gene geniş zaman koyamam artık. Onu burada kullandım, değil mi? Ne kullanacağım ben de artık? Bir tane tense'i geriye götürüyorum. Past simple kullanacağım. Hep bir tane ben sayı doğrusu anlatıyordum size. Hatırlıyor musunuz? Temel olarak üç tane zaman var. sıfır, eksi beş, eksi on. Tamam mı? Şimdi sıfırı yaptım burası. E ne var şimdi, sırayla gidiyorum. Elimde eksi beş var. Eksi beş hangisiydi zaten? Past simple. E ben bunu koydum if'li cümleye. Şimdi öbür tarafta benim neyim vardı? Will'im vardı, can'im vardı. E o zaman onları da çekmem lazım benim eksi beşe. Will'i çekerseniz ne olacak? Would olacak. Can'i çekerseniz ne olacak? Could olacak. Bu yani.
Şimdi Türkçe'ye çevirirken biraz bire çok benziyor. Üçe de benziyor hatta. Bunu nasıl anlayacaksınız? Olay gerçek mi değil mi, olabilitesi var mı ona bakacaksınız. En temel cümlemiz bizim neydi zaten? Senin yerinde olsaydım diyorsunuz. Böyle bir ihtimal yok arkadaşlar. Bu hayaldir yani. Ve ne yapıyorsunuz? If I were you. If'li cümlede de was değil hep were kullanacağım. Senin yerinde olsaydım ne yapardım senin yerinde olsaydım? O elbiseyi alırdım. I would, kısaca yazdım. I would buy that dress. O elbiseyi alırdım. Böyle bir ihtimal yok. Hayal kuruyorum. Tamam mı? Çok olamayacak bir olasılıktan bahsediyorum. Ya da ne diyorsunuz mesela lotoyu kazansaydım, if I won. Çektim bak. Win'i çektim won'a. If I won the lotto neydi? Lottery. If I won the lottery kendime ne alırdım? Porsche alırdım ya. I would buy myself a Porsche. Porsche nasıl yazılıyor? <laughs> Fakirlik. <laughs> Hayali şeylerle bunu kullanacağım yani. Eğer seni arasaydım gelir miydin? Şimdi aramış mıyım? Hayır ya, bir ihtimal yani. Yüzde birlik bir ihtimal soruyorum. Arasaydım gelir miydin? If I called you. Soru yapalım bir tane de. Would you come? Gelir miydin? Ve would bir modal olduğu için arkasından her zaman infinitive birinci halini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Fiilin hep düz hali. Modal'lardan sonra hep düz hali. Can olur, could olur, will olur, should olur fark etmez. Hep bir geliyor. Aynısını could you come, gelebilir miydin şeklinde de yapabilirsiniz. Geldim şimdi üçe. E şimdi sıfırı kullandım. Eksi beşi kullandım. Ne kaldı geriye? Eksi on kaldı değil mi? Bu benim hangi zamanımdı? Past perfect. Yani mişli geçmiş zaman. Aslında Türkçe'de mişli geçmiş zaman olarak düşünülebilir. Şimdi şu an geçmiş, e daha geçmiş. Bu zaman olmuş bitmiş bir şey için kullanabilir miyim? Past simple'ı ben olmamış bir şey için kullandım. Onu orada harcadım. E, elimde bir tek past perfect kaldı geçmiş zaman için. Ne yaparım ben de o zaman past perfect'i geçmişte olmuş ama artık şu an hani pişman olmuş olabilirim bu şeylerden falan. Onunla kullanacağım. Hemen gramer olarak kuralını yazalım. If'i koydum. Past perfect'imi koydum. E şimdi will'i çektim would'a. E, ne kullanacağım? Ne var elimde? Would'u da çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Modal'ları arkalarından have getirerek çekiyorum. Bu would have olabilir. Could'sa ne olur? Could have olur, değil mi? Mesela may ise might ise ne olur? Might have olur. Bütün modal'ları arkalarından have getirerek çekebiliyorum. Okey. Hemen şimdi bir tane de buraya örnek verelim. Mesela ne yapmış olsun? Ders çalışmış olsaydın o sınavı geçerdin. Çalışmamışsın, geçmemişsin. Şimdi burada bir olay gerçekleşmiş. Gerçek bir durum var. Olmuş, bitmiş. Sen bunu keşke şöyle yapsaydım falan diyorsun. If I study, sorry, if I had Studied, çalışmış olsaydım. Geçerdim. Geçememişim. Hop, çektim. I would have passed. Şimdi Türkçesi sizi yanıltmasın. Bitirdim. Geçerdim, alırdım. Aynı şeye çıkıyor. Bak, ikisini de aynı şekilde söylüyorum. Ama bir tanesi olmuş, bitmiş ve ben bu sınavı geçmemişim. Öbüründe belki milyonda bir ihtimal olabilir. Alırdım. Orada aslında alırım demek istiyor arkadaşlar. Tamam mı? Oradaki D sizi yanıltmasın yani. Orada D'yi koymasının sebebi geçmiş olduğu için değil. Hayal olduğu için. Senin olsan bunu yapardım, alırdım, giderdim. Aa, kapıyı ben açardım, niye söylemedin falan. Tamam. Bundan bahsediyor yani. Bir tane daha örnek yazalım. Dikkatli araba kullanmış olsaydın. Bak, miş demeye çalışıyorum özellikle. Dikkatli araba kullansaydın kaza yapmazdın. If you had driven carefully, you ne yapardın? Yapmazdın dedim. O zaman you wouldn't have, neydi kaza yapmak? Have accident. E, onu da çekmem lazım o zaman benim. Have'den sonra hep fiilin üçüncü hali geliyor, değil mi? O yüzden hemen verb üç koyuyorum. You wouldn't have had the accident. Kazayı yapmazdın. Bu kadar arkadaşlar. Temelde olayım bu yani. Tense eşitlemeye çalışıyorum. Bir sıfırı kullandım. Sıfırlar için. Eksi beşteki zamanın past simple'ı kullandım. İkiler için, hayali şeyler için. Ve en geçmiş zamanı kullandım. Geçmişte olmuş bitmiş olayları anlatmak için.